Eğiteceğiz onu.
Arkadaşlar herkese merhabalar.
Demir devrim.
Bugün farklı bir yerde kuş alıp satan bir arkadaş var. Onun kuşlarını tanıtacağız. Şu an kuş almakta. Aldın mı onu?
He.
İyi, burayı bahçeye çevirmişsin. Şöyle şurada Adana yerli kuşları gördüğünüz gibi burası Adana Metro altı.
Dişi yok. Dişi yok. on beş tane erkek dişi. Vallahi. Yani güzel kaliteli dişi varsa kaliteli dişi
Abi sen horozu nedir ya böyle bir dakika susmuyor. Deniz horozu mu bu?
Yok, İstanbul.
İstanbul horozu mu?
Onlar Çin. Çin horozları, o Sussex'ler var. İngiliz tarzı. İstanbullar var.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi burada posta kuşları var. Arkadaş alınma satılma ilgilensin. Biz de kuşlarını çekelim şöyle.
Buradan da çekebilirim bak. Aç.
Kaça veriyorum bunları? Fiyatları ne bunların?
Bunları kuşa göre yüzden yirmiye kadar, yirmi beş otuz lira. elli yetmiş. Ondan sonra şu kırmalar var. kırk elli altmış kırmaya göre, kuşa göre fiyat değişiyor. Öncüsü var, arkası var. Normal yadırgı olanı var. Abi kafesli olunca ucuz oluyor da o çünkü seyret bunları daha pahalı, yüksek oluyor. Böyle garantili isterlerse izletmeli.
He.
Bunlar daha fiyatı yüksek.
Bunlar yadırga ama değil mi?
Böyle burada düşük oluyor. Yok, öncüleri de oluyor. Ne dana, dana değil.
Sen ne zamandan beri burada kuş alıp satıyorsun?
Bir buçuk sene oldu.
Geçen ben buradan geçtim de geçen buradan geçtim de kuşlar bu kadar fazla yoktu. Bayağı getirmişsin herhalde.
Ha. Damdan bırakanlar oluyor, köylerden bırakanlar oluyor. Bıraktılar mı toptan alıyoruz, getiriyoruz. Lazım olana satıyoruz. Bazıları böyle, bazıları sarı besliyor, taklacı besliyor. Kimine kuşu beğeniyorsa onu alıyor.
Demin abi değiş tokuş mu yaptı? Kuşlar takas mı etti?
Evet.
Verdiği kuşlar neydi?
Verdiği kuşlar biri gök, biri de dönek, ikisi dişi, yerine taklacı dişi verdim gök.
He. Bunların fiyatları ne kadar? Sende.
Bunlar da kırkı geçmez. Bankolar var, kırk lira, dönek kırk lira. Bunlar da postalar, Manisa postalar. Bunlar da damızlık yerliler. Böyle kıpırdattık mı?
Şurada bir tane ben gördüm böyle güzel bir tane bir sakar vardı herhalde.
He, sakallar burada.
Evet.
O arkadaşlardan.
Sak bakalım sakarın fiyatı ne kadar? Sakarın fiyatı ne kadar?
Onlar damızlık üç yüz lira ikisi.
Çiti.
He. O da arkadaşların damızlıkları oluyor. Onlardan cülük alıp uçuruyorlar ya.
Evet.
He, satıyorlar bazılarını tabii cülükleri. Bunlar da cülüklü bir tanesi istemiş de oraya ayırdık. Ha, şunlar güzel damızlık. Şu ikisi. Dişili erkekli mavili olanlar. Ha, yan yanalar.
Genelde senden bu kuşları kim alıp kim alıyor?
Genelde yer şeyde mahalleden tanıdık arkadaşlar oluyor. Öyle garantili kuş istiyor ya.
Evet.
Hani bildiğin kuşlar. Aldığın zaman sahibi söylüyor. Onlardan veriyor. Ondan sonra Suriyeliler alıyor. Yoldan geçenler lazım oldu kuşu alıyor. Hangisi hangi kuşu seviyorsa, kimi taklacı istiyor, kimi dönek istiyor, kimi posta istiyor. İsteyen istediği kuşu alıp götürüyor tabii.
Evet. Mesela bugün nasıl bugün nasıl iş oldu?
İyi, çok şükür.
İyi mi?
He. Hava sıcak olduğundan pek iş olmaz da. Sonbahar veya kış zamanı sezon başladığında iş olur. Şimdi ne kadar olsa durgundur.
Değil mi?
Abi sıcakta zerfeye tüye düşüyorlar hayvan. Tüye düştüğünden millet sıcaktan dama çıkmaya pek aciz oluyorlar.
Bak. Şu an neredeyiz? Burada sen nerede kuş alıp satıyorsun?
Şu an Hürriyet Mahallesi'nde, Hürriyet Mahallesi metro istasyonu. Metronun altında.
Hürriyet Mahallesi metro istasyonu.
Evet.
Onun altındasın.
Alt.
Şurayı da bir görek senin şuradaki kafesi.
Ha, kuşlar bunlar.
Bunların isimleri ne böyle? Hepsi zaten birbirine benziyor bunlar.
Bunlar zırhlı şami, bu zırhlı mavili oluyor. Bu da açık mavili, katranı, katranı mavili oluyor. Bu da işte çaparlı. Şunlar çit. Bu katranı olan, bu sakar. Bu mavili şami, sinekli. Bu da şami. Bu da mavili zırhlı. Bu normal zırhlı. Ha, bunlar da sakarlar. Bu reyhanlı oluyor. Mavili reyhanlı.
Ortalama fiyatları ne kadar bunların?
Ortalama yüz, yüz elli, üç yüz, dört yüz şeye göre, kuşa göre değişiyor tabii. Öncüsü var, normali var, arkacısı var.
Ne bileyim, Allah Allah sana hayırlı satışlar versin.
Ha, amin, sağ olasın.
Senle de bir çekim yapak ya. İzleyicilerimiz, takipçilerimiz izlesinler yani.
Ha, güzel.
Biz çekim yaptığı zaman yani insan ayırt etmiyor. Kim kuşla ilgileniyorsa, kim kuşu seviyorsa onları çekiyor.
Evet. Sen nerede oturuyorsun, nereden geliyorsun, nereden beni çekiyorsun?
Biz böyle işte çekim yapıyoruz YouTube'a.
Ha, iyi ediyor. Millet de görür, ilgilenenler tabii kuş severler izler, izlerler.
Şurayı da bir açabilir miyiz? Burada da postalarımız var. Şöyle yine de.
Burada posta var, kırma var, kimi kırmaya çift postalar oluyor.
Evet.
Şunlar da jumbo banko.
Bunların fiyatları ne kadar?
Bunlar da elli lira, kırk lira.
Neyse arkadaşlar, arkadaşımız kuşlarını tanıttı, fiyatlarını sorduk. E, caddede çünkü bayağı bir ses var. Belki ses fazla anlaşılmamıştır ama yani yine de biz kuşları, he, araba sesleri çok.
Araba sesleri, uğur.
Yine de ama yine çekim yaptık biz. Herkes kendine çok iyi baksın. Bir başka videoda görüşmek üzere.